Bu videoda sizlere Once Human'da oldukça işinize yarayacak bilgiler vereceğim. Özellikle oyuna ilk başlayanlar ve büyük ihtimalle kafanızı kurcalayacak her türlü soruya bu videoda cevap vermeye çalışacağım. İstediğiniz konuya direkt atlayabilirsiniz. Öncelikle şu an karakterin elinde gördüğünüz sniper'la oyuna başlama şansınız var. Bunun için yapmanız gereken, eğer 10 seviyenin altında bir karakteriniz varsa şuradan F3'e basarak şurada Redeem Code'a tıklıyorsunuz ve biraz sonra göstereceğim. Hatta videonun altına koyduğum kodu buraya yapıştırıyorsunuz. O da şu görmüş olduğunuz kod. Bu kodu girerseniz eğer şu silahı elde edersiniz. Bu silah oyundaki en iyi silahlardan şu an bir tanesi. Hatta şu Wish Machine'den elde ediliyor ve burada şu görmüş olduğunuz Star Chrome'dan 2000 tane varsa şansa şu görmüş olduğunuz ödüllerden elde edebiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi oyunu oynuyorsunuz. Tüfeğin değeri 8000 Star Chrome. Oldukça iyi bir tüfek olduğunu söyleyebilirim. Bu arada silahı da güçlendirmeniz gerekiyor tabii ki. Örneğin şu an bendeki tier 4 büyük ihtimalle size tier 1 olarak gelecek. Görmüş olduğunuz bölgelerde ilerledikçe tierleri artık yükseltebilir olacaksınız. Yani bunu da unutmayın. Silah elimde diye her yere girmeyin. Tier de yükseltmek önemli. Tabii ki tier yükselttiğinizde bir önceki silahınız boşa gidiyor. Onu da artık asarsınız bir yere. Benden size hediye olsun. Şunu da belirteyim. Tier 1 ve tier 2'ye çok abanmanıza gerek yok. Şurada calibration var. Yani bütün silahlarınızı illa 4 yapacağım diye uğraşmayın. Çünkü ciddi bir enerji link yiyor. Enerji link oyunda önemli. En azından tier 3'e gelene kadar her şeyi seviye 4 yapmayın. Eğer bununla çok uğraşırsanız bir süre sonra enerji link tükenecektir. Bunu da bilgi olarak vereyim. Oyunda belki bilmiyorsunuzdur, bir sezon mantığı olacak. Bu sezon 6 hafta sonra sıfırlanacak. Sezonların süreleri farklı olabilir. Şu an içerik azlığından dolayı 6 hafta olabilir. Sonraki sezonların süreleri daha da uzayabilir. Bu sezonda açtığınız her şey, yani silahlar, kozmetikler veya satın aldığınız her şey yeni sezon geldiğinde gireceğiniz herhangi bir sunucuya aktarılacak. Onu belirteyim. Örnek veriyorum, şu an bu silahı açtığınızda yeni sezon geldiğinde oraya geçtiğinizde bu silah direkt sizinle birlikte o sezona aktarılmış olacak. Böyle bir olay söz konusu. Ayrıca sunucu sıfırlandığında haritada yaptığınız, içerik olarak yaptığınız her şey sıfırlanmış olacak. Ve haritada açtığınız her bölgeyi, topladığınız her sandığı tekrardan toplamanız gerekecek. Ancak tabii ki önceki sezonda elde ettiğiniz silahları aktaracağınız için ilerleyiş daha hızlı olacak. Ayrıca bir önceki sunucudan kendi seçebileceğiniz bazı materyalleri vesaire de yeni sunucuya aktarabileceksiniz. Böyle bir imkan verecekler. Oyunda biliyorsunuz bir memetik penceresi var. Buradan bunları açmanız gerekiyor ki şurada görmüş olduğunuz B ile açtığınız, B yapıp sağ tuşla açtığınız bu kısma inşa edebileceğiniz şeyler gelsin. Yani bir şey istiyor sizden diyelim görev. Eğer yoksa burada yapacağınız şey O'ya basıp bu kısımda bulmak ve onu açmak. Açtıktan sonra az önce gösterdiğim pencereye gelir ve materyaliniz varsa, örnek veriyorum, görmüş olduğunuz materyaller varsa buna tıklayıp istediğiniz yere bunları inşa edebiliyorsunuz. Bazıları elektrik istiyor. Mesela şunlar elektriksiz çalışmıyor. Elektrik için de power açmanız gerekiyor yine. Power'da zaten görmüş olduğunuz Power Facility'nin içinde.
Güneş paneli kuruyorsunuz. Bir tane şundan kurabilirsiniz. Bunda tuş var. Tuşa bastığınızda komple elektrik kesiliyor veyahut da açılıyor. Daha sonrasında da bu görmüş olduğunuz makinalara şu görmüş olduğunuz sigortalarla elektriği aktarabiliyorsunuz. Elektrik duvardan geçiyor görmüş olduğunuz gibi. İnşa yaparken de B'ye basıp tilde tuşuna basarsanız daha rahat kamerayı oynatabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde en tepeden şundan 3 tane güneş panelinden buna geldi. Bundan da şu görmüş olduğunuz sigortalarla aşağılara indirdim. Kablolar duvarlardan geçiyor. Yani onu sıkıntı etmenize gerek yok. Bir de bir şeye kablo bağlamak istiyorsanız zaten attach wire yazıyor, görüyorsunuz. X'e basıyorsunuz ve kablo çıkıyor. Kabloyu da herhangi bir işte sigortaya bağlayabiliyorsunuz. Hatta buralara şey de yapabilirsiniz. Yani şu görmüş olduğunuzdan da koyabilirsiniz. Direkt buraya switchleri de ekleyebilirsiniz. Yani elektrik sistemini de bu şekilde yapıyorsunuz. Belli bir gereksinim var zaten. Her bir güneş paneli 25 watt sağlıyor. Aklınızda olsun. Bu da böyle bir sistem. Elinizde ne varsa, ne materyal varsa bu sandıklara bırakabilirsiniz. Binanızın yakınındaysanız direkt içindekileri görüyor ama dışarıdayken görmüyor. Onu belirteyim. Yani B'ye bastığınızda şöyle bir beyaz alan gösterir size. Bu beyaz alanın içerisinde sandıklara erişebilirsiniz direkt ama dışarı çıktığınızda erişemezsiniz. Bir diğer konu, oyunda şu görmüş olduğunuz yardımcı arkadaşlar var. Bunları şu görmüş olduğunuz camların içine yerleştiriyorsunuz ama bunların bir gereksinimi var. Bunları unutmayın. Mesela use facility dediğimizde şurada görüyorsunuz gereksinimleri var. Bunları karşılamazsanız eğer bir işe yaramaz. Bunlardan bol bol düşüyor. Şu görmüş olduğunuz skill'leri vesaire yüksek olanları da koymayı unutmayın. Daha çok maden toplamak için bunları koyabilirsiniz. Ben şu an onları yaptım. Bu da hoşuma gittiği için koydum. Mesela bunlar toy istiyor. Şu an oyuncak istiyor, yok olmadığı için kenarına koyamadım. Her materyal haritanın her tarafında yok. İlerledikçe materyallere ulaşabilirsiniz. Yani bir şey istiyorsa oyun sizden önce görevleri yapın. Görevler zaten sizi bölgelere gönderiyor. Gittiğiniz bölgelerde yeni madenlere ulaşabilirsiniz. Tin ve copper ore şurada çok fazla var. Mesela şurada size bir yer önereyim. Tam şurası. Tam şurada bir tane maden hariç bütün madenlere ulaşmanız mümkün. Oyunda şöyle bir sistem var. Işınlanma her yerden olmuyor. Şunlara yakın olmanız gerekiyor teleport noktalarına. Veyahut da herhangi bir town'da olmanız gerekiyor. Yani yerleşkede veyahut da evinizde olmanız gerekiyor. Haritada alakasız bir yerdesiniz. Her şey çok uzak. Direkt evinize ışınlanın F'ye basarak. Evinizden istediğiniz herhangi bir yere ışınlanabilirsiniz. Yani açmış olduğunuz teleport kulelerine direkt ışınlanabilirsiniz. Haritada ilerlerken bu teleport noktalarını da mutlaka açmayı unutmayın. Oyunda bir vending machine var. Bu da önemli. Buna istemediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Bunu tabii ki evinizin içine değil de dışarı koymanız gerekiyor, kapının önüne. Başka oyuncular bundan bir şeyler satın alabiliyor. Tabii ki karşılığında enerji biriktiriyorsunuz. Böyle bir sistem var. Oyunda enerji önemli. Az önce bahsettik. Örnek vereyim, tin ore koyacağım diyelim. Buraya tin ore'u yerleştiriyorsunuz ve kaç adet koyacağınızı da buradan belirtiyorsunuz. Buraya da fiyatını belirtiyorsunuz.
Örneğin tanesi 40 enerji olsun diyorsunuz ve görüyorsunuz satıştan 1600 enerji elde ediyorsunuz. Ayrıca eğer oyundaki vending machine'leri görmek istiyorsanız şu görmüş olduğunuz haritayı açtığınızda vending machine diye bir burada ibare var. Bunu aktif ederseniz nerede vending machine var görebilirsiniz. Bu da önemli, aklınızda olsun. Bunlarda neler olduğu yazıyor. Mesela bunlarda mineral varmış. Bunda materyal var. Bunda planting yani tohumlar var. Bunlara bakın, işinize yarayanları bu şekilde haritada görüp isterseniz gidip satın alabilirsiniz. Böyle güzel bir sistem oyunda mevcut. Yani diğer oyuncuların koyduğu vending machine'leri haritada bu şekilde bulma şansınız da var. Oyunda çeşitli silahlar, ekipmanlar elde edebilirsiniz. Oyun içerisinde girdiğiniz içeriklerden düşüyor. Bazılarını eğer bulamıyorsanız büyük ihtimalle blueprint olarak düşmüştür. Unutmayın. Oyunda birçok şey blueprint olarak geliyor. O da şurada. Blueprint sekmesine tıkladığınızda şu görmüş olduğunuz simgeler eğer sarıysa bunları F'ye basarak aktif etmeniz gerekiyor. Buradan aktif etmeden bunları craftlayamıyorsunuz. Aklınızda olsun. Ne düşürürseniz düşürün. Burayı da bir kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Bir diğer konu, oyunda Journey var. Bu sekmeyi unutmayın. Bu sekme size oyunun başında en çok XP'yi, en çok Memetic puanını kazandıracak sekme. Oyunda bir commission var. Commission görevleri. Haftalık 5 tane yapabiliyorsunuz. Yerleşkelerde olan görmüş olduğunuz NPC'ye geliyorsunuz ve haftalık bu NPC'den 5 tane görev alıyorsunuz. Ben şu an ilk haftayı ve ikinci haftayı tamamladım. Her hafta 5 tane ödül tamamladığınızda ekstra da bir ödüllendirme sistemi burada mevcut. Bunları da haftalık yapmayı unutmayın. Ayrıca haritada dolaşırken yürüyen böyle yaratığa benzer otobüsler var. Bakın şu. Evet, gördüğünüz gibi bunu birisi kesmiş. Kesildikten sonra içine giriyorsunuz ve bir tane sandık var. Bu düşmandan haritada birçok yerde var. Gördüğünüz yerde ayaklarını ateş edip yere düşürüyorsunuz ve içine girip sandığı alıyorsunuz. Oyunda zindanlar da var. 4 kişi girebildiğiniz zindanlar var. Şunlar zindan mesela. İlla yanına gitmenize gerek yok. Aynı zamanda şu görmüş olduğunuz monolitlerde de bosslar var. Bu içeriklere illa yanına gitmenize gerek yok. Tabii ki görev gönderiyorsa gideceksiniz ama U'ya basarak şu görmüş olduğunuz Team Up kısmına gelip buradan istediğiniz boss'u, bunlar boss, hem hardları var hem pro'ları var. Veyahut da siloslar var. Bunlar da zindan 4 kişilik. Buradan direkt auto match diyerek arama yapabilirsiniz. Bu videoluk söyleyeceklerim bu kadar. Büyük ihtimalle atladığım şeyler olabilir. Kafanıza takılanları yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki videoda onları cevaplamaya çalışırım. Ben PvE 0.17'de oynuyorum. PvE sunucusunda da PvP içerikler mevcut. Katılmak isterseniz zaten baştaki kodu kullanırsanız arkadaşlık isteği atabiliyorsunuz. Kabul ederim. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.